Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yarım kesit uygulaması yapacağız. Şimdi örnek bir tane perspektif parçamız var. Bu parçanın öncelikle kaç tane görünüşünün çizileceğini belirlememiz gerekiyor. Parçaya baktığımızda simetrik bir parça. Bunun iki görünüşünü çizmemiz bizim için yeterli. Öncelikle ön görünüşünü çizeceğiz. Daha sonra üst görünüşünü çizeceğiz ve ön görünüşünden yarım kesit alacağız. Öncelikle şeklimizin ölçülerine bakalım. Üst kısmının çapları, deliğin iç kısmının çapı 15, dış kısmı 25, taban çapı 50, iç taraftaki deliğin çapı da 40. Buna göre görünüşlerimizi ölçülü bir şekilde yerleştirmek için planımızı yapalım. Şimdi parçamızın çapı 50. Yani ön görünüş olarak 50 milimetrelik bir genişlik kaplayacak. Boy olarak tabanın yüksekliği 20, şu kısmın yüksekliği 35, yani 55. Şimdi bunun için T cetvelimle yatayda bir tane ayırma çizgisi çiziyorum. Öncelikle üst görünüşü çizeceğim. Bu ayırma çizgisinin üst tarafından ve alt tarafından 5'er milimetrelik işaretler koydum. Ve T cetveliyle bu koyduğum noktalardan yatay çizgiler çiziyorum. Şimdi çapımız 50 dedik. O yüzden sayfayı 50 milimetre ortalayacak şekilde şu 27'den bir işaret koyuyorum. 32'den işaretimi koyuyorum. Evet, bir de şu 50 milimetrelik mesafenin tam ortasından bir de nokta koyuyorum eksen çizgim için. Şimdi bu noktalardan T cetveli ve gönye yardımıyla dik çizgiler ineceğim.
Evet, çapımız 50 olduğu için ayırma çizgisinden alt tarafa doğru yine 50 mesafesinde bir nokta koydum. Şimdi T cetveliyle çok bastırmadan bir 50'ye 50 kare elde ettik. Bu 50'nin ortasından geçen bir tane eksen çizgisi çiziyorum. Evet, aynı şekilde yatayda da bir tane eksen çizgisi çizeceğim. Evet, şimdi öncelikle taban çapımız olan 50 birim açacağız pergelimizi. Pergelimi alıyorum. T cetvelinin üzerinde 50 milimetre çapımız, yarıçap olarak açacağız. 25. Zaten şuradaki eksen çizgilerimizi çizdiğimiz için dairemizi yerine çizdik. Şimdi şu kenarlarındaki fazla çizgileri öncelikle temizliyorum. Daha sonra karışmaması için. Evet. Şu tabanımızın dıştaki çapını çizdik. İçteki çap da 40. Şimdi bu içteki çap, içteki deliğin kenarları üstten bakıldığında görünmeyecektir. O yüzden kesikli çizmemiz gerekiyor. Şimdi pergelimizi 20 mm açıyoruz. Evet, 20 mm açtıktan sonra Evet, dairemizi kesikli bir şekilde çiziyoruz. Evet, dairemizi çizdikten sonra üst taraftaki çaplara bakalım. Çapımız, içteki çapımız 15, yani 7,5 açacağız. Şöyle yapalım. Bunu direkt olarak daire şablonuyla çizelim. Çapımız 15. Eğer ölçünüz daire şablonuyla çizmeye müsaitse, uygunsa direkt daire şablonuyla çizebilirsiniz. Evet, daire şablonuyla üstteki iç dairemizi çizdik. Şimdi dıştaki dairemizin çapı 25. Aynı şekilde 25'lik dairelik kısımla. Evet, şablonun çizgilerini, eksen çizgilerini hizalıyoruz. Kaydırmadan dairemizi çiziyoruz. Evet, parçamızın üst görünüşünü çizmiş olduk. Şimdi üst görünüşteki deliklerin kenarlarını ve eksen çizgilerini yukarıya çizgi taşıyarak dik çizgilerimizi uzatalım. Şimdi bunu yaparken, çizgilerimizi taşırken çok fazla bastırmıyorum. Evet, eksen çizgisini de taşıyalım. Aynı şekilde görünmeyen dairenin kenarlarını taşıyorum şu anda. Üstteki dairelerin de kenarlarını aynı şekilde dik çizgiler uzatarak taşıyoruz.
Evet, bütün kenarlarımızı uzattık. Resmimize tekrar bakalım. Şimdi alt kısımdaki yüksekliğimiz 20. Şuradaki içteki deliğimizin yüksekliği de 15. Öncelikle kenardan başlayalım. Şuradan 20 milimetre. Aynı şekilde diğer taraftan da 20 milimetre olacak şekilde yapacağız. Nereye kadar? Şuraya kadar. Evet, buradan yukarı 35 milimetre çıkıyoruz. Hemen işaretlememizi yapalım. Evet. Şimdi şuradaki fazlalık çizgilerimizi temizleyelim. Evet. Şimdi şu içeride bir kısmımız var. Burası da 35. Evet. Şimdi şu içteki kesikli olan kısmın yüksekliği 15 verilmiş. Şuradan da 15 milimetre alacağız.
Evet. Şimdi şu kenarları da koyulaştırmak istiyorum. Çizginin ana hatlarını. Evet, şimdi yataydaki çizgimi koyulaştırmak istiyorum. Şuradaki dik kısmı. Evet ve şuradan yukarı doğru olan kısmı koyulaştıralım. Evet, şimdi bu görünüşte kesit alacağız. Yarım kesit alacağız. Yani şu eksen çizgisinin bir tarafındaki taraf kesit görünüş olacak. Diğer tarafı normal dıştan görünüş gibi olacak. Evet, şimdi bu parçanın ne tarafını yapacağımızı karar verelim. Önden baktığımızda örneğin parçanın şu kısmını kesip çıkardığımızda, şuradaki 4'te 1 oranında çıkardığımızda ne olacak? Önden baktığımızda şu kısım kesitli olacak. Kesit görünüş olarak. Bu kısım normal önden görünüş gibi olacak. O yüzden sol tarafı tarayacağız, sağ tarafı taramayacağız. Buradaki düz çizgiler ne olacak? Önden görünüş olduğu için, yani dıştan görünüş olduğu için delik kenarları kesikli olacak. Yani buradaki çizgileri kesikliye dönüştüreceğiz.
Evet, şimdi şuradaki eksen çizgisi çeyrek, yani çeyreğini kestiğimizde parçanın düz bir çizgi olarak görünecek. Çünkü burada bir köşe olacak. Düz çizgi. Şuradaki çıkıntılar eksen çizgisinin çıkıntısı. Yani düz çizgi her zaman eksen çizgisini kapatır üst üste bindiğinde. Şuradaki kesik çizgilerimizi oluşturalım. Evet. Aynı şekilde şuradan da yukarıya doğru kesikli çizgilerimizi çiziyoruz. Şuradaki yatay kesikli çizgimizi de yapalım. Evet. Şuradaki uzatma çizgilerinin kalan çizgileri de temizleyelim aralardan. Şimdi kesit görünüş tarafının tarama çizgilerini çiziyoruz. 45 derecelik gönye ile gönyeyi T cetveli üzerinde 5 mm kaydırarak bu çizgilerimi oluşturacağım. Tarama çizgilerini ana hat çizgilerinden dışarıya taşırmamaya özen gösteriyorum. Taşan her çizgi bizim için bir hatadır. Evet. Parçamızın Ön görünüşünde yarım kesit aldık. Yani kesit görünüşünü elde ettik. Parçanın çeyreğinin kesildiğini kabul ediyoruz. Yarım kesitte parçanın dörtte birini, yani şuradaki dörtte birlik kısmının çıkarılıp atıldığını düşünüyoruz. Ön görünüş olarak şu yönü kabul ettiğimiz için şuradaki et kalınlıkları bizim için ne olarak göründü? Kesit aldığımızda kesit olarak göründü. Diğer taraf, sağ tarafta içeride kalan delik kenarları da bizim için önden görünüş, yani dıştan görünüş olduğu için kesikli çizgilerle çizdik. Evet, şimdi nereden kesit aldığımızı göstermek için kesit düzlemini gösterebiliriz. Aslında simetrik parçalarda kesit düzlemini göstermeye gerek yok ama biz yine de kesit düzlemini gösterelim. Evet, üstten baktığımızda bu parçanın neresini çıkartıp attık? Şu kısmını, yani şu çeyreğini çıkartıp attık. O yüzden şu eksen devamında dışarıya yaklaşık 10 milimetre kadar eksen çizgisini uzatıyorum ve kalınlaştırarak uzatıyorum. Aynı şekilde buradaki yatay olan eksen çizgisini de aşağıya doğru kalın bir şekilde uzatacağız. Evet. Şimdi okları çizmemiz gerekiyor. Şimdi okları çiziliş yönüne göre yapmamız lazım. Yani içeriden mi yapacağız, dışarıdan mı yapacağız? İçeriden yapmak şu anda daha uygun gibi.
Evet, oklarımızı yaparken ok kısmı 7 birim, işte okun çizgi kısmı 3 birim şeklinde oran alabiliriz. Evet, daha sonra okun içerisini dolduracağım. Teknik resimde her zaman içi dolu ok kullanıyoruz. O yüzden okun içini dolduruyoruz. Evet, harflendiriyorum. AA yani AA kesiti. AA kesiti dediğimiz şu parçanın kesiti. Hemen üst taraftaki görünüşün dış kısmına da sağ tarafına A, A yazarak bu parçanın AA ekseninden, AA düzleminden kesitinin alındığını belirtiyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde yarım kesit uygulaması yaptık. Bize verilen perspektif parçanın öncelikle kaç görünüşünü çizeceğimizi belirledik. Bu parçanın sadece ön ve üst görünüşünü çizdik ve ön görünüşünden yarım kesit aldık. Yarım kesiti alırken bakış yönüne, yani eğer ön görünüş bu yöndense ona göre almayı tercih ettik. Bakış yönünde kesit bu tarafa gelmeliydi. Ben eğer sol yan görünüşten kesit alsaydım bu taraftan bakacaktım. O zaman kesitim sağ tarafta olacaktı. Bu tarama çizgileri solda değil de sağda olacaktı. Ama önden bakışta kesit aldığım için, kesit görünüşü aldığım için tarama çizgilerim sol tarafta oldu. Tarama çizgilerini çizerken aralarındaki mesafelerin eşit olmasına özen gösterdim. Bunu yaparken de T cetvelinin üzerinde 45 derecelik gönyemi kaydırarak kullandım. Tam bir sayıya denk getirerek başladım tarama çizgime. Daha sonra 5 mm kaydırarak diğerini çizdim. 5 mm kaydırarak diğerini çizdim. Bu şekilde devam ettim. Ve kesit görünüşümü elde ettim. Ondan sonra üst görünüşte kesiti aldığımız düzlemi belirledim. Ve belirledikten sonra AA şekilde isimlendirdim bu düzlemi. Bakın burada kesit düzlemi dikkat ederseniz buradaki eksen çizgisi cismin dışında kalınlaştı. Çünkü kalın çizilmesi gerekiyor. Daha sonra ok yaptım. Bu iki okun birbiriyle aynı büyüklükte olmasına özen göstermeliyiz. Daha sonra bu iki oku adlandırdım. Bu AA adlandırmayı da ön görünüşte sağ üst tarafa yazdım. Yani bu ne demektir? Bu parçanın AA kesit düzleminden kesiti alınmış demektir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde perspektifi verilen bir parçanın yarım kesitini çizdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.